Size öğretilenlerin tamamını, hiç istisnası olmaksızın tamamını reddedebilme gücüdür irfan. Reddedebilmeyi göze almaktır. Bunu yapamayanların hiçbiri hakikatten söz etmesin. Elindekileri muhafaza etmeye çalışarak onlarla müteselli olup başkalarına sen de gel al buradan filan demek bir hakikat yolculuğuyla eşleştirebileceğimiz hiçbir değer taşımaz. Sahip olduğu değerleri yüceltmekten, ki benim ömrüm öyle geçmiştir. Sahip olduğu değerleri yüceltme ihtiyacı hakikati aramaktan korkan cücelerin şeyidir, refleksidir. Size öğretilenlerin tamamını kenara bırakma şeyiniz, gücünüz ne? Tekrar alabilirsiniz. Ama düşünürseniz, inançlar alamazsınız. İnançları size veren siz, alan siz değilsiniz ki. İnançlar size verildi. O yüzden onlarla hesaplaşma, onların üstüne çıkma çok büyük bir gayret, çok büyük bir çaba, büyük travmalar, büyük sarsıntılar, hatta yok olma, dağılma, çözülme korkuları meydana getirir. Bunların hepsi doğrudur ve olabilir. Muhtemelen de çoğu olur. Çok az kişi bu fırtınalardan sağlam çıkabilir. Değer mi, değmez mi? Değmez deyip o yüzden herkes yerinden kıpırdamaz. Ama düşünme bu kıpırdamayı, orayı terk etmeyi göze alanların işidir.